Canlarım, ciğerlerim, herkese merhaba. Evet, Şubat ayına geldik. Kitap önerilerime devam ediyorum. Bu ay size 3 kitap önerisinde bulunacağım. 4 değil, 3 tane. Çünkü birazcık sayfa olarak da böyle kalın ve daha dikkatli okumanızı istediğim kitaplar bu kitaplar. Dale Carnegie'nin çok önemli. Yani bu kişi gerçekten iletişim dünyasında çığır açan eğitimler yapan, kişisel gelişim konusunda da çok önemli. Kendi akademileri, artık o akademide yetiştirilmiş eğitmenlerin de dünya çapında eğitimler verdiği muazzam bir hazine kişi. Mutlaka ve mutlaka hangi kitabını bulursanız bulun, alın okuyun. Bunlar şimdi Nemesis kitaptan yeni çıkan versiyonlar. Ve hayat kısa, mükemmelleştirmeye bak. Çok mükemmel olmak zorunda değiliz ama mükemmel olması yolunda çalışırsak keyifle hayatımızı yaşarız. Bu kitap bu anlamda anlamlı kitaplardan biri. Hatta bir başka videoda Acar Baltaş'ın da bu yönde, İlber Ortaylı'nın da bu yönde kitaplarını tanıtıyor olacağım, göreceksiniz. Hayatın daha güzel yaşanması için önerilerin bulunduğu bir kitap bu. Bunu mutlaka alın. Doğru ve Etkin Liderlik kitabı, yani motivasyon, yaratıcılık, performans. Bakın, sizi sadece üniversite sınavlarına hazırlamıyorum. Farkındaysanız hayatın sınavlarını hazırlamaya çalışıyorum. Kendi hayatının lideri olmak isteyen insanlar için önemli bir kitap. Bu kitabı da mutlaka alın, okuyun. Yani şöyle söyleyeyim, Carnegie'nin gerçek anlamda kitaplarını okurken akıyor olay. Çok hızlı gidiyor ve gerçekten çok keyifle, hızlı, rahat, anlaşılır bir şekilde okuyabildiğim bu kitapları sizlere de o yüzden şiddetle öneriyorum. Kendini Ödüllendir kitabı. Evet, bu da yine bir motivasyon kitabı aslına bakarsanız. Kendini ödüllendirmenin ne kadar önemli olduğunu anlatıyor. Alın, okuyun bu kitapları, bu ay içerisinde bitirin. Biraz daha duygusal zekaya yönelik, işte mindfulness'ın özellikle son dönemde popülaritesiyle önemsediği konulara da temas eden bir kitap. Bu üç kitabı Dale Carnegie'nin, başka kitapları da olabilir. İletişime yönelik, dost kazanmanın yollarına yönelik kitapları var. Ben hemen hemen her kitabını okumuşumdur diyebilirim. Bu kitapları da alıp okuyun. Şubat ayınızı da bu şekilde devam ettirin. Okuma kondisyonumuzu geliştiriyoruz. Sınavlara hazırlık sürecimizde çok daha iyi bir şekilde çalışmak için planlama, motivasyon, takip videolarımızı izliyoruz. Sınav kazandıran stratejileri izliyoruz. Bir taraftan okuma yaparak göz kondisyonumuzu arttırıyoruz. Her ay 4 kitap diyoruz. Bu ay 3 olsun. Bazı aylar bir tane kitap önerisinde bulunacağım zaman da olacak. Ama bu özellikle önerdiğim kitaplar içerisinden ne kadar edinebiliyorsanız gidin kütüphaneden alın. Bedava alın arkadaşlar. Yani illa para ödeyip satın almak zorunda değilsiniz. Gidin kütüphaneden alın, okuyun.
Okuduğunuz kitaplar içinden gerçekten beğendiğinizi, başucu kitabı yapacaklarınızı parayla satın alın. Ben yıllarca böyle okudum. Yani alıp satabileceğim ikinci el kitaplarım vardı sokakta kitap satarken. O dönemleri anlatmıştım sanıyorum bir videoda. Ve orada mesela bir kitabı alıyordum önüme böyle. Kaynakçasına bakıyordum. O kaynakçasını kütüphaneden bulmaya çalışıyordum. Bir de onu okuyordum. Ya bu çok güzel bir şey. Ne olur buna ciddiyetle önem verin. Beynin çalışması için, gelişmesi için okumak önemli. Kelime dağarcığınız açısından. İşte soruyorsunuz bana, hocam hiç teklemiyorsun, maşallah ne güzel anlatıyorsun. Anlatıyorum. Prompter kullanmıyorum ben. Sadece her video öncesinde o videonun içeriğiyle ilgili bir ön hazırlık yapıyorum ama tamamen süreç doğal gelişiyor. Prompter'da çok böyle robotik okudum falan mantığıyla anlatım yapmayı doğru bulmuyorum. O yüzden de elimden geldiğince doğal, sizlere ulaşabileceğim bir kanal yaratmaya çalıştım. Emir sağ olsun nazımı çekiyor, bazı yerlerde kesiyor. Bana o anlamda destek veriyor. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Beğendiğinizi bize göstermek, kanıtlamak için arkadaşlarınıza aktarırsanız, yayarsanız, onların gelişimine de katkı sağlamaya çalışırsanız bu noktada biz de memnun oluruz. Ve mümkün olduğunca ne olur beğenin, paylaşın, abone olun, bildirimleri açın ki biz de daha çok motive olalım. Bu ülkede gerçek kendi yaşam vizyonumu ve misyonumu ülkemdeki öğrencilerimin gelişimine adamış bir birey olarak rahatlıkla söylüyorum. Bakın ücretsiz. Benim kendi eğitim portallarımda büyüklere küçüklere yönelik olarak 2 tane markam var ve dünya kadar insana eğitimler veriyorum, eğitimler satıyorum, kurumlara eğitimler yapıyorum. Ben zaten paramı buradan kazanıyorum. YouTube'dan da sadece beklentim gerçekten fayda yaratabilmek, insanlara faydalı olabilmek. Bu noktada ne kadar desteklerseniz o kadar ben de mutlu olurum. Evet, Mart ayının öneri kitaplarını anlatacağım videoya kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.